Sevgili izleyenler, fasulyenin yüz lira, barbunyanın seksen lira, şeftalinin elli lira olduğu bir ülkede yaşamak gittikçe zorlaşırken T V beş Ege ailesi olarak işinizi birazcık rahatlatalım diye, belki makarnası, bulguru, deterjanı, yağını alırsınız diye tam beş bin liralık market çeki hediye ediyoruz sizlere. Yanlış duymadınız efendim. beş bin liralık market çekini vereceğiz size. Siz gideceksiniz o marketten dilediğinizce, yani beş bin liralık alışveriş yapacaksınız. Hatta siz alışverişinizi yaparken biz de çekimimizi gerçekleştirip ne kadar şeffaf bir çekiliş olduğunu izleyenlerimize göstereceğiz. Yapmanız gereken nedir efendim? Instagram sayfamızı T V beş Ege'yi takip etmek ve bu videonun altına yorum yapıp üç kişiyi etiketlemek ve efendim daha sonrasında da bu gönderiyi paylaşmak. Yani bu kadar kolay. Ne kadar çok yazar, ne kadar çok gönderir, ne kadar çok kişiyi etiketlerseniz şansınız o kadar çok artacak. Çekilişe katılmak bu kadar kolay. on Eylül günü saat yirmi birde canlı yayında siz göre göre çekilişimizi gerçekleştireceğiz. Geçtiğimiz gün bir çeyrek altın vermiştik biliyorsunuz efendim. Birinci olan kişi takipçimiz olduğu halde fake hesap olduğundan dolayı hemen iptal etmiş. Yedek yarışmacımıza çeyrek altını, hatta e, şehir dışında yaşadığı için çeyrek altınımızı I B A N'ıyla kendisine parasını göndermiştik. Şehir dışından yazıyorsanız ne yapacaksınız? Biz size hesabınıza beş bin lirayı tık nakit olarak atacağız. Siz dilediğiniz marketten alışverişinizi gerçekleştireceksiniz. T V beş Ege olarak sınırları zorlamaya devam ediyoruz. Sizler beş bin liralık market çekinin sahibi olmak istiyorsanız lütfen yorumlarda buluşalım.